Buranın bir külliye olduğunu ve bunu anlatmak istiyoruz biz yani. Yoksa e, Sayın Başkan'la bizim bir sürtüşmemiz yok, e, sıkıntımız yok. Ama başkan yetkisini kullanıyorsa bize bir sivil toplum olarak biz de hakkımızı aramaya çalışıyoruz. Dernek olarak yani. Ve aynı zamanda e, Ercan Bey, yani burası e, ilk kurulduğunda, temeli atıldığında İslam Vakfı Külliyesi diye başladı burası. Bakınız. Buranın altını özellikle çiziyorum yani. İslam Vakfı Külliyesi. Bu çok önemli yani. Vakıf demek bağış demektir. Nasıl ki Ayasofya Camisi vakıf olduğundan dolayı açıldıysa burada İslam Külliye Vakfı diye yapılmıştır. Ve buranın bakınız Samsun halkının emekleriyle, Samsun halkının desteğiyle buraya yapılmıştır. Belediyenin burada herhangi bir fonksiyonu yok resmiyetin haricinde. Ve e, o dönemin belediye başkanı Vehbi Gül, Samsun'daki bütün türbelere kasalar kondu, camilere kasalar kondu ve esnaflardan yardım toplandı. Samsun'un ileri gelen şahsiyetleri, tüccarları İslam Vakfı'na üye yapılıp bunlardan her ay aidat toplandı. Ve bu aidatlar sonucunda bu külliye meydana geldi. Ve artı burası İslam e, Diyanet İslam Vakfı diye burası yapıldı. Bugün Samsun'da bunun gibi ikinci bir yer yok. Yani burayı yıkmak yerine burada neyin peşinde olunduğunu anlamakta zorlanıyoruz.